Evet, herkese merhabalar. Bir sürelik bir aranın ardından Ayın Boşu'yla yine karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz da kim oluyor?
Konuğumuz Deniz Üstündağ.
Deniz Bey'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Biz iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Sonunda geldiniz vallahi yani.
Teşekkür ederiz ya. Birazcık maalesef araya bir şeyler girdi.
Birazcık bir şeyler bir şeyler.
Profesyonel hayatımız çok yoğun galiba.
Yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Buğra Bey'in sezonu açıldı. Buğra yine para basmayla meşgul.
Abi zor oluyor ya.
<laughs> Abi sen soracağım, biz boş yapacağız falan biliyorsun zaten.
Evet abi.
Ha, tamam o zaman ben pis pis sorular hazırladım.
Format belli.
Başlıyorum.
Abi teşekkür ederiz.
Efendim şimdi bu Gravel Diggers'ın kurucuları arasında son dönemde bir fikir ayrılığı mı var?
Isınarak.
Yani Buğra artık Gravel'dan çok Fixie konuşuyor.
Evet ya, bak hiç böyle düşünmemiştim gerçekten.
Yani acaba bir darbe mi gerçekleşecek? Yani hani 15 Temmuz'da yaklaşıyor. Hani onu da anacaksınız ve buradan hani Gravel Diggers'ın içinden ne bileyim Fixie Skitters gibi bir grup mu çıkıyor?
<laughs>
Ne oluyor?
Abi burada şimdi bir Fixed Heads'e bir göz kırptığımız doğrudur.
Bir şey mi çıkıyor?
Oradan buradan selam verelim.
Yani kırptığımız derken kırptığım dersen daha doğru olur.
Yani bütçem yok, fix'i toplayamıyorum.
Bende bir şey yok çünkü yani.
<laughs>
Yok, ben toplamama kararı aldım biliyorsun yani. Yok.
Bir de minik minik her yerde bir Fixie konuşması var. Yani her konuda ne bileyim Can'la yaptığınız şeyde çare Fixie demiştiniz. Can Polat'la yaptığınızda.
Allah Allah.
Minik minik hep bir Fixie konusu geçiyor.
Öyle mi demişim?
Yani bunun altından ne çıkacak?
Abi evet. Hatta arım bile fix'i satrançtır dedi.
Abi dostu dosta düşürecek bir soru sordu gerçekten. <laughs> Zor yani. Bilmiyorum, Fixie zor ya. İstanbul'da hem çok tırmanışlı hem de minibüsler diye bir gerçek falan var.
Abi o zaman sana soralım yeni fix'i toplayan biri olarak. Neden fix'i?
Vallahi geldik gaza işte sırayla hepiniz topladınız. Biz de topladık. Aynı Gravel'da peşinizden gelmek gibi.
Ekipte bir ben kaldım Fixie'si olmaya. Umarım.
Evet, grubumuzun adını değiştiremiyoruz senin yüzünden.
<laughs> Grubun adı biri hariç. Fixiciler şeklinde tekrar şekillendi. Darbe olmaz ya bizde.
Kalkışırız. <laughs>
<laughs>
Peki o zaman hani Fixie'den gittik. Fixie ile ilgili bir sorum daha vardı. Geçen vitessiz bir Fixie tarttım. 12.6 kiloydu. Yani hem de aynı zamanda bu bir <laughs> gravel bisikletiydi.
Evet.
Sizce bir Fixie, bir gravel bisikletinin maksimum ağırlığı kaç olmalı? Bana 12.6 biraz fazla geldi.
Abi insanın yakışanı ağırlığı. <laughs>
<laughs>
Herkes yakışan ağırlığında fix kullanmalı.
Yani bazı hayal kırıklıkları yaşanmış. Şimdi bir bisiklet buldu Buğra sahibinden de işte single speed gravel. Biz de bayağıdır böyle yükseliyorduk aslında single speed gravel'a. Sonra ben mi alayım o mu alayım derken Buğra dedi ailemizde kalsın dedi. Bisikleti almış. Bisiklet sepete gitmiş.
Aynen açıldığı gün oradaydım da kutu açılırken.
Açıldığı gün o.
Yani ben çok geç gittim oraya.
Unboxing.
Şey dediler, hüsran dediler bana.
Abi şöyle oldu. Kutuyu açtık.
Bir tutup kutudan çıkarmak için bir elimi attım.
Bir baktık kutu kalkmıyor.
Abi dedim bu ağırmış.
Orada bir bel kırt etti.
<laughs>
Abi fıtık attı.
O zaman bir tatlar kaçtı ama ya gerçekten. Yani ben o kadar ağır olduğunu beklemedim. Yani sonuçta vitesi olmayan, rublesi olmayan bir aletin 12.5 kilo olması, pardon 6, biraz üzücü oldu gerçekten.
Bir de freni de yok, farkındasın değil mi?
Var ama yok. Yani o aksesuar. Hani böyle eskiden telefoncularda şeyde olan, cam mekanda olan ama oyuncak telefonlar vardı ya. Onun gibi yani frenleri. Var ama yok. Çok kötü.
Yani geçmiş olsun bu demek gerekiyor.
Ya bilmiyorum, dün Can'la konuştuk Bike Polo'dan. Beni bayağı gazladı, bunu çok güzel polo bisikleti yaparız falan diye. Herhalde öyle denebilir.
Polo'ya gider o.
Ha, öyle olur gibi.
Peki o zaman üçüncü fixi ile ilgili son soruma geçiyorum.
Buyurun.
Bana hanginiz devamlı fixi atıyor Gravel Diggers'da?
<laughs> Ya şunu söyleyeyim, Gravel Diggers'tan sürekli insanlara böyle onu aldırmak, bunu aldırmak amaçlı atılan hiçbir post benden çıkmıyor. Onu gönül
Abi ben atıyorum.
Ha.
rahatlığıyla. Ama ben sana 3 kere falan şeyi attım. Single Speed Gravel'ı attım. Yani sana Fixie mi o?
Single değil, fixie gravel.
İşte onu attım yani. Öyle bir istisnam var.
Evet, yeni bir Instagram algoritması gibisiniz yani.
<laughs>
Hani olmayan bir reklam modeli. Bunu al.
Al, al, bunu da al, bunu da al.
<laughs> Bunu al.
Abi o işte Gravel Gang diye bir hesap var. O Surly kadroya Vision ayrı ayrı kol falan fixie. Adam bayağı kullanıyor.
Ama çok güzel bisiklet ya.
Bisiklet cidden çok güzel. Ya ben de o hayalle yola çıkmıştım aslında da.
Sonra 12,5 kilo oldu işte bisiklet.
Olma. <laughs>
<laughs>
Peki şaka maka olur mu ya gravel fixi? Hani kullanmaya
Abi olur bence de.
Şeyde var ya, Fix YouTube'da bir kanal var, şimdi ismini hatırlamıyorum ama ünlülerle beraber Fixie sürüşleri yapıyor.
Biraz zor tabii. Ünlüler Berna Laçin mi? <laughs>
<laughs> Yok ya, Peloton'dan Lachlan Morton falan da konuk oldu.
Biliyorum. Yokuş yokuş çıkıyorlar, şey yapıyorlar.
Aynen, bayağı Fixie ile Gravel'a giriyorlar. Adını bulup şey yaparım ya. Videonun açıklamasına koyarım. Bayağı yapıyorlar yani Fixie Gravel.
Abi şöyle, bizde fixie gravel kullanacak yerler var. Ama böyle şey, işte 50 kilometrelik bir sürüş için 5 kilometre, 10 kilometre falan herhalde.
Yani bir parkur çıkmaz. Çok parça parça yani.
Ha işte parça parça. Bir kısım gerçekten çok güzel. Bir kısım biraz daha sert oluyor. Bilmiyorum, bakalım. Bir araziye sokarım ama büyük ihtimalle yine ben onu flat bar yaparım. Drop barla. Çünkü ön hidrolik fren yapıp flat barla hani frensiz de girmem diye düşünüyorum araziye.
sokacağın zaman haber ver de orada olalım yani.
<laughs> İşte düşerken bir iki videosunu çekelim.
Abi
Hızlıca taşırız adamı.
<laughs>
yine böyle kafede otururken akıllı TV videolarında çıkacağım.
Evet, o zaman yeni bir soru. Şimdi ya genel bir serzenişte bulunayım ben. Adamlar 1984'te bisikletin kaderini değiştirmişler. Ben bugün biraz ekstra soru çıkarayım, ne çıkarayım diye okurken işte Shimano Indexing Shifting diye bir vites sistemi oluşturmuşlar 1984'te. Bu o zaman daha kadrolardan değişen viteslerden işte diğer viteslere göre o dönemde 0.4 saniye daha hızlı vites değişiyormuş ve vites direkt yerini buluyormuş diğer viteslere göre. Hatta Tour de France'ı da o sene o sayede kazandığın ve ilk defa bir İtalyan grup set değil de Shimano grup set kazanmış Tour de France o sene. Abiler 2009'da da işte bu Di2 elektronik vites takımını dünyaya tanıttılar ve buradan elektronik vites falan çıktı biliyorsunuz. Hani peki o zaman sorum şu. Shimano ne yapsa gömdüğü mezardan onu çıkaracaksınız. Yani bu Gravel Diggers'dan koskoca adamların yakında harakiri yapacağı, sizden çektiği şey ne yaparsa nasıl bir inovasyonla sizin gönlünüzde bir yere gelecek?
Abi bu soruyu Arın cevaplasın. Ben zaten övüyorum.
Yani şimdi şöyle, elektronik vitesi onlar bulmadı. Mavic buldu aslında. İlk elektronik vites oradan geliyor.
Ama sonuçta çok az bir piyasa 1990'larda falan.
Yani tutunamadılar. Tutunamadılar falan ama <laughs> tutunamadılar falan ama sıfırdan bir inovasyon diyemeyiz yaptıkları şeye.
Oğuz Atay değil mi?
Belki gerçekten STI bir inovasyon olarak sayılabilir Shimano.
Index shifting de aslında.
O zaman şey vardı değil mi?
Mesela friction vardı.
Friction vardı. Ne kadar çekersen o kadar böyle bulduğun
Elle hissederek.
Sen Japonları falan mı sevmiyorsun?
yere kadar falan.
Nedir olayın senin?
Ya abi ne bileyim, iyi değil yani, böyle bir ucuz hissettiriyor.
Hayırdır ya, nedir ya? Hayırdır?
O abi şimdi şöyle bak, kola basıyorsun böyle.
Ucuz. Ziya.
Böyle attığımı, hayır tel çekiyor değil.
Tel çekiyor.
Hani oraya gelmiyorum da. Şimdi o vitesi büyütmek için basıyorsun ya, bir tane plastik koymuşlar işte oraya siyah.
Tel çekiyor. He.
Basıyorsun, büyüdü mü büyümedi mi belli değil, hissiyat yok. Yani bana o hissiyatsızlığı çok ucuz hissettiriyor.
Ya kardeşim.
Arabayı da mesela bak manuel vites kullanırsın. Kardeşim bunun vites kemikli derler ya falan böyle. Yani vites dediğim bence öyle olmalı.
O zaman mekanik kullan.
Abi şeyde de elektronikte de basınca böyle tıkı ediyor o hissiyat. Alıyorum ben o hissiyatı.
Abi o tıkı eden şey mi ya? Geçen pazar Bostancı Köprüsü'nden çıkarken <laughs> zincir kadroyla ayna kolun arasına düştü. O tıkı mı?
Abi burayı kesebilir miyiz? <laughs>
Vallahi sen keseceksin, bize söyleme.
Ya oldu öyle ufak şey. Ya bilmiyorum, gerçekten Shimano'nun hissiyatı hoşuma gitmedi ya.
Bir de şey vardı ya.
Yoksa
Force büyük aynaya geçilmedi. Elimiz pardon küçük aynaya geçilmedi. Elimizle küçük aynaya attığımız bir sürüş vardı Force'u.
ama bak onun sebebi neymiş, daha sonrasında onu bulduk.
İlk sürüş ya. Daha toplandı ilk sürüş çıktık elimizle küçüğü attık ya.
Ama lütfen bak, grup sette bir sorun yok. Sorun neymiş biliyor musun?
Gerçekten kemikli geçiyordu. Parmaklarımla geçirdim.
Bisikleti toplarken şeye ayna kola pul atmamışız. Ayna kol kayıyormuş sağa sola. Ondan dolayı viteste evet.
Ben anlamam kardeşim. O sahneler yaşandı mı?
O rezillikler yaşandı mı?
Ya bazı tatsızlıklar yaşandı. Bazı ayranlar döküldü Force Access'le ama şu an mutluyuz ya, bir sorunumuz yok yani.
Dost dosta kırdırıldı.
Adamlar soruyor ne yapsa gönlünde yer alacaklar.
Evet ya.
Di2 bunu yani Shimano bana bunu sorsa
İki tane kablo mu yani bu olay?
abi kablo da değil, ne bileyim böyle
Ha, ben fanboyum ne yapsa olmaz diyorsun.
marka biraz daha evet ya fanboyluk oldu benimkisi yani. Sanırım öyle ya. Ama şeyi gerçekten yadsıyamayız. Yani son 12'liye de geçiyorlar şimdi. Hala 50-30'da. Araya bir 17T koymuşlar rublede. 12'liye geçtik falan diyorlar. Bari kabloları kaldırsalar diye.
Kablolar biraz kalkıyor ya.
Biraz kalkıyor.
Yine evet pilin olduğu yer.
Pille aktarıcılar yine bağlı
Evet.
Aynen.
birbirlerine. Yani ya sıfırdan gerçekten bir inovasyon.
Ama kokpit daha temiz olacak.
Mesela şeyi patentini almışlar. Hidroliği elektronik yapıyorlar ya şimdi.
Hmm.
O öyle bir şey yaparlarsa o gerçekten büyük bir inovasyon olabilir. Yani o zaman bir Shimano düşünebilirim.
Sıçtık.
<laughs> Yoksa Japonları seviyorum ya. Ben de bir endüstri mühendisi olarak yani sonuçta.
Okey, devam ediyorum. Ya tek bir bisiklet kullanma hakkınız var. Hangisi olurdunun genelde hep cevabı gravel olarak veriliyor artık son dönemde gördüğüm videolarda.
Hı hı.
Aynısını ben de size sorayım ama jant değiştirmek yasak. Hani bir tane bisiklet alırım, o jantı takarım, oradan ona geçerim.
Ha.
O değil olay. Bir jant değişmeyecek. Bir bisiklet hakkınız var.
Abi jant değişmese de gravel ya.
700C lastiği değiştirirsin.
Lastik değiştirmek serbest mi?
Serbest, serbest.
O serbest mi?
Ha o kadar da.
Yine gravel olur ama şey yani araziye maraziye girmeyeceksen o kadar da şey derde tasaya gerek yok. Yani V fren de tutuyor en nihayetinde yani 50 senedir yani fixi de duruyor, frensiz de duruyor yani.
Fixie'de duruyor sonuçta da. <laughs>
O yüzden o kadar takılmaya gerek yok bence.
Ama ben gravel derim. Çünkü özellikle kendi bisikletim için konuşursam hem uzun sürüşe gidebiliyorum hem işte tempolu yol sürüşlerinde grubu kovalayabiliyorum hem araziye giriyorum.
Ya şey açısından çok avantajlı abicim. Şimdi gravel alıyorsun. İleride yağmurda çamurda binersen diski var. İşte matara kafesi deliği, çamurluk deliği, ıvır zıvır.
Aynen.
Yani ileriye yönelik hani ne yapacağını bilmiyorsan hani ileride sana opsiyonları açacak bir şey aslında yani.
Çamurluğu takıyorum.
Opsiyonları var o yüzden.
Peki 1x mi 2x mi?
Abi 1x değil 2x.
<laughs>
<laughs>
1x 1x arazide 1x.
Abi 2x. Abi zaten bak bu soru ikisi birbirine bağlı.
Aynen aynen, o yüzden şey yap.
Bisikleti böyle her yerde kullanacaksan 2x olması gerekiyor.
Her yerde kullanacaksan eyvallah, onlara lafım yok ama arazi spesifikse 1x olması lazım diye düşünüyorum.
Lazım demeyelim de ona.
Lazım. <laughs> Sonra aktarıcı kırıyorsunuz oğlum.
Ya nerede kırıldı ya?
Ya sen çaprazı düşürüp o şeyi biraz büyük kaset kullanıyorsun falan diye. Sonra o aktarıcının kafesi dağılıp o zincir aradan çıkmadı mı?
Zincir kısaydı ama.
O yokuşta beraber toplamadık mı o kafesi?
Ya o hem zincir kısaydı hem de aktarıcı soraydı ya.
Hadi inkar et.
O sayılmaz yani.
Ya arazide 1x daha Kafan rahat diyelim en azından şeyci olmak gerekirse.
Nasıl bir kafa rahatlığıysa bilmiyorum ben de.
Yani çamur mamur ıvır zıvır olduğu zaman sonuçta ön aktarıcıda sıkışması vesaire gibi sorunlar var.
Biz seninle aynı arazide sürmüyor muyuz?
Sürüyoruz. Aynısı ama o sorunlar yaşandığında sen yoktun işte hiçbirinde.
Niye benim başıma böyle şeyler geldi?
Sinan'la falan biz sürerken.
Seyirciler grup içindeki bölüşmeyi yavaş yavaş izliyor.
<laughs> Hep polemik ya.
Dış ses yapayım ben de o zaman.
Hep bir polemik ya. Bir kere de kabul et ya.
Kardeşim ben bu gravel'ın çocuğu değil miyim ya? Ben bu mahallenin çocuğu değil miyim?
Seyirciler ne düşünüyor? Düşünmüyorlar.
Abi seyirci kaçıyor galiba.
Şu an bir yavaş yavaş yürüyen bir CD sesi geldi.
Seyirci kaçıyor.
Evet, o zaman yeni soruma geçeyim. Şimdi kendileri de burada arkadaşların, iyi denk geldi. Triatlon bir yönetici sporu mudur diye sormuştu Halil. Can da triatlon mutsuzluktur diyordu ki sayenizde kendisiyle tanıştım. Hakikaten bir tane sürüşte geldi yanıma, tatlattı. Yani hiç onu unutmuyorum. Her yerde de anlatıyorum. Abi sen niye triatlon yapıyorsun dedi. Yani ne bileyim işte öyle bir ara girdik falan. Çok da artık yapmıyorum falan. Ha, niye sordun falan dedim. Hani bu da belli bir samimiyetten sordu çocuk sağ olsun. Ya bence çok mutsuz bir spor. Hani yapanlar da çok mutsuz gibi geliyor falan.
Şey dedi, sen çok mutlu bir insansın dedi triatlon için.
Ha evet. Aynen. Triatlon için sen çok mutlu bir insansın dedi. O günden sonra düşündüm hakikaten. Yani tabii ki hani yüzdesel bir şeye vurmayayım da bayağı adama hak veriyorum yani burada.
Ama o kadar yatırım yaptık, boşa da gitmesin deyip devam mı ediyorsun abi?
Ya aynen, ne bileyim şimdi.
<laughs> 8-8 jumps falan.
Ya düşünsene mesela atıyorum şimdi pandemi kaynaklı yarışını iptal etmişsin. Yarış 350 euro. O zaman euro 8'de, şimdi euro olmuş 10,5. Ne yapacaksın yani, 4000 lirayı çöpe mi atacaksın? Girerim yürürüm ben orayı. <laughs> En azından alır o finisher tişörtümü takılırım.
Şeyde Transition'da takılıyor böyle. <laughs>
Abi.
Ha, şimdi soruya döneyim. Can mutsuzluktur demişti. Ya triatletlerde hatta o şeyinizde, videonuzda işte X Ironman, Personal Best şu falan gibi şeyler yazıyor.
Evet.
Peki abi biz gravel'cılar ne yazacağız ya infoya? Yani bize bir yol gösterseniz. Yani 3 kere takla attım mı yazacağız? <laughs> Ne bileyim Aydos'tan Buğra bizi yuvarladı mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Yani
Yani biz ne diyebiliriz?
bunu düşünmemiştik gerçekten
Buna bir şey düşünün.
Abi evet.
ya. Çamur sever.
Bunu hiç düşünmedik. Ben bir şey yazmamayı tercih ediyorum.
Yani kimlik arayışında olmamak gerekiyor ya. Gravel zaten biraz böyle <laughs> hemen <laughs> Burasının gravel'ı.
<laughs> Ya. Kun feyekün o değil mi? <laughs>
<laughs> Yani
Abi hiç düşünmedik ya bunu.
evet. Biz buna bir düşünelim. Bir sonraki bölümde buna cevap verelim.
Ya o kadar büyük konuşmuyorum da. <laughs>
<laughs>
O zaman yeni soruya geçelim. Ya hep beraber uzak sürüşü yapmıştık da bunun gravel versiyonu ne zaman yapacağız? Yani illa biz bir yere mi gideceğiz abicim gravel için? Pazarda anladığım kadarıyla Şile'den başlayacak sürüş.
Abi rota çalışmalarımız devam ediyor. <laughs> Ya şöyle.
Arkadaş belediye açtı da kendisine.
<laughs> Abi benim aslında Maltepe'den başlayan bir rotam var. Arada böyle asfaltlardan geçmeyen. İşte Maltepe Başıbüyük'ten başlıyor. Oradan Aydos'a bağlanıyorsun. Oradan biraz asfalttan sürüp işte böyle Göçbeyli falan orada bağlanıyorsun. Yani
Rica ediyorum bizi Aydos'a sokma artık ya. Yani bir ara MTB almamızı istiyorsun diye diyeceğim ama hepimizde de var.
abi Aydos'un güzellikleri var ama orada.
MTB de var. Yani onun için de yapmıyorsun belli ki.
Alacak kalmadı. Abi Aydos'un güzel yollarından giden bir gravel rotası. Attım ya size, siz sürdünüz ben yoktum, heba oldunuz hani.
Evet, çamurun içine bulandık, battık.
Sen olunca da heba oluyoruz.
Kardeşim ben olmuyorum. <laughs>
Peki o zaman hadi bir tane ciddi soru sorayım. Ya gravel bisikletle yola çıkarken yol bisikletinden farklı yanınıza ne alıyorsunuz? Hani çantanıza, arkadaki çantaya, evet araziye.
Araziye girerken mi?
Yani ben normalde yola küçük alyan çakı falan götürüyorum da araziye giderken baya böyle zincir sökmesi, işte quick link'i falan, hani böyle sarf malzemesel, küçük sarf malzemeleri daha fazla.
Abi ben en büyük matara...
Hani bu
Nerede kalmıştık?
Aa bu...
yol bisikletinden farklı yanınıza ne alıyorsunuz
He, şey değilmiş.
Ya özellikle bence su ve yemek.
sorusu.
Kardeşim cevabımı çalma. Sen aynı cevabımı söyle.
<laughs>
<laughs> Şimdi videonun tekrarında ben kendi cevabımı vereceğim.
Hadi hadi söyle.
Ben en büyük mataralarımı bir de bolca yemek alıyorum. Onun dışında aldığım alyant falan onlar hepsi yolla aynı.
O zaman yemek deyince ya gravel demek çile mi demek, kötü köy bakkalı mı demek?
Kesinlikle.
Yani biz doğru dürüst bir şey yiyeceğimiz bir gravel rotası yok mu arkadaş?
Ya iyi gravel rotasında bakkal olmaz.
<laughs>
<laughs>
Güzel yaz. İyi gravel
Yani
Yaz
bakkal sözü.
şöyle, ben bunu bir sürüşte çok acı tecrübe ettim gerçekten.
abi, bunu aşağı yaz. Özlü söz.
Böyle geçen sene çıktık işte. Abi 100 kilometre falan bırak bakkalı, çeşme meşme de yoktu. Yani dedim ki abi artık şey yapalım dedim. Yani bir yere gidelim. Yolu değiştirdiler sağ olsunlar da gittik. Hani rota gerçekten çok güzeldi ama çok zor oluyor abi o kadar bakkalsız çakkalsız.
Abi ben işte diyetisyene başladım. Kız bana sürüşün 3. saatine kokonat suyu yazdı. <laughs>
<laughs>
Hayatımda içmemiş.
Aynen.
Ben dedim ki biz itin öldüğü yerde bisiklete biniyoruz, ne kokonat suyu.
Ne kokonatı ne suyu.
Bir de çok iğrenç bir şeydir arkadaş ya. O an içilecek bir şey değil yani.
Abi zaten yazmadı.
Peki bu algıyı bozmak için şu gravel demek çile demek. Acaba böyle bir gravel gurme turu falan gibi bir şey mi düzenleseniz? Her 20 kilometrede bir fine dining yerinde dursak ve beraber.
Abi <laughs> fine dining.
Abi fine dining tost işte sucuklu mu olsun? Kaşarlı mı olur yani köy bakkalında? Fine dining bu.
Ama Berk gelirse sıkıntı olabilir.
Yani evet, Berk'in şeyi var. Bak.
Evet, bir de veganları da düşünmemiz
Tabii tabii.
Abi evet.
gerekiyor.
Avokadolu sos falan olacağını zannediyorum bakkalda.
Bir de yeni tost var.
Abi zor ya. Gravel'da yemek işi gerçekten zor.
Abi gravel o yüzden bol bol alıyorum ya yanıma.
Çok yemek almak gerekiyor.
Ama pazar günü için yanına çok almana gerek yok.
Gözlemeciden geçiyorsun. <laughs>
Yeterince fine mı bilmiyorum ama.
Yani.
Peki pazar günü için yani Şile bile bugün baktım %70 yağmur var diyor. Hani genelde böyle çok yağmur oldu mu ne bileyim işte geçen uzak bile iptal oldu. Hani tabii çok büyük bir yağmurdu da o. Gravel bisiklet, yani gravel bisikleti sürücüsü de yol bisikleti kadar yağmurdan çekinmeli mi yoksa ne düşünüyorsunuz yani yağmur, yani MTB'ci için nedir yağmur? Yani 3 gün önce yağdıysa yani çok çamur olursun diye istiyorsan çekinirsin ya da çok kaygansa çekinirsin.
Yani bizim süreceğimiz rota o kadar çamur tutan bir rota değil. Kısmen o zeminin altı sert yani çok az yer öyle balçık balçık olur ama şeye bakmak gerekiyor. Yani sürüşte atıyorum yarım saat bir saat.
Son sözler.
<laughs> Sürüşte yarım saat bir saat denk geliyorsa sürüşün saatine o sürüş yapılır ama full yağışsa iptal olur yani.
<laughs> Meşhur son sözler. Abi ben şöyle düşünüyorum. Hava zaten sıcak. Yağacaksa yağsın. Zaten 50 kilometre. Abi zaten 15 ortalama yapsak 3 saat.
Evet.
3 saatte yağmurda bu sıcakta ne olacak?
O zaman Can Buğra Bey'le sürülmeyecek yerleri not almıştık. Bir de sürülmeyecek havaları.
O rotayı biliyorum. İşin komiği o Social Ride'ı geçen sefer de yağmurluydu.
Evet.
Evet.
Onu bir kuru binemedik orada yani.
Ya yağmurlu olunca katılım az oluyor. Geçen sefer de 5 kişi falandı.
Yağmur yağacak diye kimse gelmedi.
Aynen. Ama çok iyiydi.
Hava çiçek gibiydi.
Son...
Sonunda asfalta çıkınca çok az bir yağmura yakalandık.
Aynen öyle.
O da gayet iyiydi.
Bakarız ya.
Süreriz ama ya.
Hallederiz.
Abi öyle bakma gelirsin. <laughs>
Abi inşallah, inşallah. Ya geçen Gürkan Genç'le bu Garmin Türkiye'nin Instagram'ında canlı yayın yaptık. Onunla da gravel muhabbeti oldu. Orada şey dedi. Ya eski köy yolları, itfaiye yolları oldu sana gravel arkadaş. Bu ne şey, nasıl bir marketing dedi.
Doğru.
Doğru teknik olarak yani.
Abi doğru ama biz onun fazlasını da sürüyoruz yani.
Ecnebiler.
Zaten normal köy yolunda biz yol bisikletiyle de gidiyoruz yani. 25-30 lastik de gidiyor orada eski köy yolunda.
Aynen. Hatta bura tırmanışçı olduğu için 20'lik lastikle gidiyor.
Abi ben...
<laughs>
<laughs> Abi 53-39 11-23 son 50-60 kilometre kimse tutamaz beni.
11-20.
<laughs> Çünkü kadans düşük oluyor ya, bacaklarım dinleniyor.
Hazır yağmurdan falan da bahsettik. Peki abi şimdi gravel'da ne giymeliyiz? Yani çipil çipil Castelli'yi giyiyoruz, Rafa'yı giyiyoruz, Santini'yi giyiyoruz, maymuna dönüyoruz sonrasında. Bunun için bir özel <laughs> çözümünüz yok mu arkadaş? Yol gösterin.
Abi Gravel Diggers forması yaptırdık işte.
Tam onu giyeceğiz zaten.
Tamam. Başka ne istiyorsun?
Ama yani yine çamura özel bir şey.
Altımız çıplak mı olsun?
Bak reklam içeri.
Abi mavi don var mı?
Reklam.
Yani sade onu giyersem çekinirsiniz bence sürüşten. <laughs>
Şey tercih edebilirsiniz. Santini'nin yanı kevlarlı taytları var. Düşerseniz yırtılmıyor. Ya cepli tayt olabilir belki. Daha fazla yemek falan taşımak için. Ben tercih ediyorum genelde.
Abi ben görece daha ucuz taytımı giyiyorum. <laughs> Düşersem yırtılmasın diye.
<laughs>
Sinan'ın öyle yırttığı kastelli taytı vardı işte kışın.
Ben forma yırttım genelde hep şeyden. Ağaçlara falan takılmasından kollarım falan yırtıldı. O yüzden.
Ha o.
O konuda garantisi olduğu söyleniyor Gravel Diggers formasının.
Yırtılıyor ya. Aa, kim?
Yırtılırsa. <laughs>
Sen mi oğlum benden haber ver?
Abi garantiyi kim verdi ya?
Abi yok garanti.
Hani Gravel'da yırtılırsa bizden yenisi geliyor falan diye.
Yani yenisini bulamıyoruz, sorun o. Sınırlı ve custom üretim olduğu için formalarımız.
Abi evet ya. Bu arada formayı yaptırdık. Fotoğrafları koyuyoruz. Forma kıymete bindi. Herkes biz de forma istiyoruz diyor ama
Herkes.
Klasik Türk insanı olayıdır o.
sadece şanslı kişiler. Sadece şanslı kişiler erişebiliyor.
Evet. Yeni.
Ya şu an hepsini arayın, forma yaptırıyoruz ya, şu IBAN'a para yollayın deyin.
Sayılı elit.
<laughs>
Kimseden de ses çıkmaz.
Abi zaten biz bir anket yaptık. Şu paraya forma yaptırsak kimler alır diye. 80 kişi falan ben alırım evet'i işaretledi.
Buğra da şey dedi, 10 kişi alır abi buradan dedi.
Ha, ben dedim bunun dörtte biri alsa falan dedim. Yaklaşık o sayılarda insan aldı zaten formayı.
Ama neyse, euro zıplamadan Allah'tan hallettik de fiyatı uyguna geldi formanın.
Evet.
Bugün yaptırsak en az 700-800 lira olur muhtemelen.
Olur.
Pazar kaçta çıkıyoruz yola ya?
<laughs>
Abi 7.
7'de Şile mi?
7'de Opet'te teker döner.
Öf.
Ya sıcak olacak diye 7 dedik ama bakalım tanımadığımızlarımız da geliyor. Belki 8'e mi alsak ne yapsak yağmur yağacaksa bilmiyorum ki.
Ya.
Abi bak <laughs> bir cevap ver.
<laughs> Yani kime bakayım, ne diyeyim? <laughs> Abi bakma diyor.
Full yağmur gösteriyorsa ertelersin onu ya.
Ya ertelemeyiz.
Erteleriz. Ben gelmem oğlum full yağmur gösteriyorsa.
Haftaya düğüne gideceğim oğlum ben.
<laughs> Adamın derdi başkaymış ya.
Yani ertelemeyin ya madem öyle. Kaç zamandır bineceğiz diyoruz.
Ya şu Deniz abinin bisiklet ikinci kere tekeri asfalta değsin ya.
Arkadaş evet ya, gravel bisiklet aldım. Bir kere bindim. O da çamurlu hala duruyor öyle.
Hala öyle mi duruyor?
Aynen.
Gerçek Gravel Diggers karşınızda.
Evet madem öyle o zaman son aklıma gelen soruyla da konuyu kapayalım. Gravel bisikleti evde çamurlu mu durmalı? Böyle bir havası olmalı mı aile?
Abi biz Halil'den...
Abi Buğra abi bütün bisikletleri çamurlu duruyor.
Abi ben hiç yıkamıyorum bisikletlerimi. Çok iyi.
Ya
Yıkamıyorum yani. Halil abi öğretti. Abi sen taktiğini insanlarla paylaşmak ister misin?
Abi hiç yıkamıyorsun. Sonra zincir ruble var ya. Onları kuru fırçayla fırçalıyorsun. Dökülüyor oranın toprağı. Sonra siliyorsun zincirli yağıyla, öyle bırakıyorsun, kalıyor.
Sonra 3 kilo öyle bir şey yok mu?
Abi hiçbir şey, kadroya bir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. O çamur kaplıyor kadroyu zaten. Sonra bir daha giriyorsun, bir daha giriyorsun.
Sonraki sürüşte ıslanınca o su çamurlar dökülüyor.
Hepsi dökülüyor, yeniden giriyorsun. Böyle gidiyor işte.
Abi biz çok yıkayınca, çünkü senin orta göbekte press fit galiba öyle mi?
Bilmem nedir Halil Bey.
Çok pahalıysa press fit'tir.
<laughs> O zaman press bitti.
O zaman teşekkürler.
Ya şöyle oluyor. Onlara özellikle press fit'e bildiğim kadarıyla çok daha kolay.
Çamur kaplıyor press fit'i, hiçbir şey girmiyor içeri abi, tertemiz.
Hayır, sürekli yıkarsan çok daha kolay su giriyor ve çok daha erken orta göbeğin bitiyor.
Tabii. Aynen öyle.
Teşekkürler.
Teşekkürler efendim, çok keyifliydi o zaman.
Abi, biz teşekkür ederiz abi.
Abi biz teşekkür ederiz.
Ne demek ya? Yine konuk olduk.
Evet, yine gerçekten konuğa konuk olduk.
Konumu yine kullandık.
Kolay.
Güzel güzel, bir daha bekleriz vallahi.
<laughs> Göçebe podcast çekiyoruz abi.
En güzeli her bir tanesinde farklı mekan olsun. Daha havalı.
Abi pideleri kavurmalı mı söylüyoruz? <laughs> Podcast sonunda.
Abi bugün bir değişiklik yapıp kokoreçe mi geçsek ya?
Lahmacun da olabilir, ne zaman geliyor?
Abi lahmacun öğlen yedim ya, kokoreç yapsak.
Abi ajans burası. Fayita yiyeceğiz ya.
<laughs> Abi kapatıyorum o zaman.
Abi fine dining olmazsa olmuyor.
Hayırlı akşamlar.
Abi çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bizi ağırladığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
O zaman önümüzdeki ayın boşunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.